Ayrıca bir şeyi idrak etmek, akletmek, bir şeyin farkında olmak,
Burnun müşahedesi koklamak, dilin müşahedesi tat almak,
bilincin müşahedesi farkında olmak şeklinde değerlendirebiliriz. Allah'ı bilmek. Allah'ı bilme ve tanımak konusu her devirde insanların gündeminde yer almıştır. Herkes bilerek veya bilmeyerek bu konu üzerinde konuşmaktadır. Herkesin az çok bildiği bilgileri uygun bir şekilde dile getirmek istiyorum. Tasavvufta en önemli konu marifetullah, yani Allah'ı bilmek olmuştur. Müslüman olmak isteyen bir kişiye Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelimesi, yani kelime-i şehadeti söylemesi istenir. Buna kelime-i şehadeti getirmek denir. Neden kelime-i şehadeti söylemek değil de kelime-i şehadeti getirmek denildiğini hiç düşündünüz mü? İlk önce taklidi olarak dile getirilen kelime-i şehadet aslında Sidret-i Münteha'nın aşılması sırasında Allah müşahede edildiği zaman söylenecek bir sözdür. Henüz bu farkındalığa ulaşmamış olanlar bu sözü takliden söylerler. Burada size kelime-i şehadette yer alan Eşhedü en la ilahe illallah bölümünü açıklamaya çalışacağım. Eşhedü en la ilahe illallah. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ifadesinde geçen şehadet ne demektir? Allah ne demektir? İlah ne demektir? Yok ne demektir? Bu kavramlar iyi tanımlanmazsa kelime-i şehadet asla doğru olarak anlaşılamaz. Sadece bir söz olarak söylenmiş olur ve sözde Müslümanlar ortaya çıkarırlar. Ama biz sözde Müslüman değil, özde Müslüman olmak istiyoruz. Şehadet etmek, en bilinen anlamıyla müşahede etmek, şahit olmak, tanık olmak demektir. Bu kavramı öncelikli olarak beş duyu ile algılamak olarak değerlendirebiliriz. Ayrıca bir şeyi idrak etmek, akletmek, bir şeyin farkında olmak, bilincinde olmak diye de düşünebiliriz. Yani gözün müşahedesi görmek, kulağın müşahedesi işitmek, burnun müşahedesi koklamak, dilin müşahedesi tat almak, elin müşahedesi dokunmak, aklın müşahedesi idrak etmek, kavramak, bilincin müşahedesi farkında olmak şeklinde değerlendirebiliriz. Daha geniş bir ifadeyle söylemek gerekirse, şehadet etmek demek, tüm algılama araçlarımızla algılamak anlamına gelir.
Buna göre eşhedü en la ilahe illallah dediğimizde ben tüm algılama araçlarımla Allah'tan başka bir ilah olmadığını algılıyorum demiş oluruz. Bu İngilizce'de kullanılan see kelimesiyle benzerlik gösterir. I see dediğimizde görüyorum anlamı verebildiğimiz gibi anlıyorum, farkındayım anlamı da verilebilir. Masanın üzerinde şu kitaptan başka bir kitap olmadığını görüyorum ifadesi, ben sadece masanın üzerindeki kitabı görüyorum şeklinde anlaşılır. Ben dışarıda kuş sesinden başka bir ses duymuyorum ifadesi, ben dışarıda sadece kuş sesini duyuyorum şeklinde anlaşılır. Diğer duyular için de buna benzer örnekler verilebilir. Somut olan şeyler beş duyuyla algılanabilir. Soyut olan şeyler de akılla kavranılabilir. Allah'tan başka bir ilah olmadığını müşahede ediyorum veya Allah'tan başka bir ilah olmadığına şehadet ediyorum ifadesinde yer alan Allah kelimesi somut mudur yoksa soyut mudur? Veya hem somut hem de soyut mudur? Eğer Allah kelimesi sadece somut bir varlığı ifade eden bir kelime olsaydı, Allah'tan başka bir ilah olmadığını müşahede ediyorum şeklinde dolambaçlı bir cümle kurmaya gerek yoktu. Sadece eşhedü Allah, ben Allah'ı müşahede ediyorum demek yeterli olacaktı. Eğer Allah kelimesi sadece soyut bir varlığı ifade eden bir kelime olsaydı, yine Allah'tan başka bir ilah olmadığını müşahede ediyorum şeklinde dolambaçlı bir cümle kurmaya gerek yoktu. Sadece fehimtü Allah, ben Allah'ı idrak ediyorum demek yeterli olacaktı. Kur'an'da Allah'ın hem zahir hem de batın olduğu bildirildiği için Allah kelimesiyle ifade edilen kavramın hem somut hem de soyut olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle şehadet kelimesinin hem soyut hem de somut varlıklar için kullanılan bir kelime olduğu anlaşılmaktadır.